Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla.
Ben inanıyorum ki bu okullarımızdaki kütüphanelerimizi zenginleştirdikçe, kitaplarını zenginleştirdikçe, içeriklerini çok daha zengin hale getirdikçe ve en önemlisi kütüphaneleri okullarımızın kültür ve sanat merkezi haline, kalbi haline getirdiğimiz zaman bu gençlerimizin okumayla ilgili hiçbir problemleri olmadığını, aslında gençlerimizin yetişkinlerden çok daha fazla okuduklarını, okumaya da temayüllerin olduğunu hep birlikte göreceğiz. İşte bugün de bu okulumuzu kıymetli hocam size emanet ediyoruz. İstiyoruz ki hem buradaki gençlerimiz, çocuklarımız sizleri tanısınlar, sizlerin eserlerini tanısınlar ama en önemlisi sizin rehberliğinizle hayata tutunsunlar, zorluklarını aşsınlar. İstiyoruz ki öğretmenlerimiz sizlerle vakit geçirerek birlikte bu ülkenin nasıl daha güzel olabileceğiyle ilgili düşünceler üretsinler. Ben inanıyorum ki burada nice Yavuz Bülent Bakiler yetişecek.